Sezonun ilk yarışı ve en büyük yarışımız Büyükler Türkiye Şampiyonası. Büyükler Türkiye Şampiyonası on bir kulüp, yüz yirmi beş sporcu katılımıyla oluşuyor. E, kalite olarak yurt içindeki en yüksek yarışımız. Tabii ki büyükler seviyesinde sporcu sayımız biraz daha az. Ama e, olimpik takımımızın tamamını burada göreceğiz ve birbirleriyle kıyasıya mücadele edecekler. Ve üç günün sonunda e, yine bir kulübümüz şampiyon olup umuyorum bu sene iskeleyi kırmadan da kupalarını teslim alıp çıkacaklar.
Peki efendim, kaç sporcumuz var?
yüz yirmi beş sporcumuz var, on bir kulüp ve e, şu anda eleme turları başladı. E, katılımları altıdan fazla olan yarışlarda önden eleme yapılıyor Cuma günü. altı parkurda yapıldığı için yarışlar. E, şu anda ilk kez gelen, bu sezonun ilk gelen ekipleri büyük ve iki çifte yarışı. Buradan kimin birinci olduğunu da göremedim.